Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, şimdi diyeceksiniz ki Kafa Topu 2 ile bu oyun ne alaka? Aklıma çok farklı bir içerik geldi arkadaşlar. Yaklaşık bir aydır ben bu oyunu oynuyordum. Şöyle bir video çekme kararı aldım. Sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız ve eğer kaybedersek ne yapacağız? Hemen yan ekrandan Kafa Topu 2'ye döneceğiz. Ve bir tane ultra paket açacağız arkadaşlar. Şu anda bizi Kafa Topu 2'den attı uzun süre girmediğimiz için. Neyse, şu anlık girmeye gerek yok herhalde Kafa Topu 2'ye. Bir tane çarkımız varmış. Çarkımızı çevirelim. Bir de takımdan gelmiş olan elmas sandığımız var. Onu da açalım. Sonra Fun Run'a girelim arkadaşlar. Oynayalım. Kaybedersek ultra paket açacağız. Artık bu video içerisinde kaç kere kaybedersek göreceğiz. Bir şey daha söyleyecektim. Oyunda arkadaşlar şöyle birinciye 15 derece, ikinciye 5 derece, üçüncüye eksi 5, dördüncüye eksi 15 derece veriliyor. Bu yüzden dolayı birincilik ve ikinciliği kazanmış olarak sayıyorum. 3 ve dördüncülüğü kaybetmiş olarak sayıyorum. Yani ilk ikiye girersek kazandık arkadaşlar. O şekilde birazdan geçeceğiz oyunumuza. Öncelikle şu Kafa Topu 2'deki bir sandığımızı açalım. Sonra da ne yapacağız? Çarkımızı çevireceğiz ve hemen sonrasında da Fun Run'a dönüş yapacağız arkadaşlar. Çarkın reklamını izleyip hemen geliyorum. Evet, reklamımızı izledik. Hızlıca çarkımızı çeviriyoruz. Bakalım bugün çarktan ne ödül alacağız. Bu arada arkadaşlar bu içerik gibi ilginç içerik fikirleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca bu içeriği de seviyorsanız yine aynı şekilde yorumlarda belirtirseniz bu tarz içeriklerden daha çok getirmeye çalışacağım ben de. Fun Run'a girdik arkadaşlar. Şurada bir ödülümüz varmış. Hemen alalım. Çoğunuz bu oyunu biliyordur diye düşünüyorum. Cidden hani tanınmış güzel bir oyun. Aynı zamanda arkadaşlarınızla birlikte de oynayabilirsiniz. Yanlış anlamayın, herhangi bir sponsorluk falan almadım. Oyunu böyle tanıtıyormuş gibi falan gözüküyorum da herhangi bir sponsorluğum yok. Zaten bize kim sponsorluk verir? Videolarımız 4000-5000 izleniyor. O şekilde yani dediğim gibi güzel bir oyun. Yani sizler için diyorum, oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızla veya yalnız da olabilir. Şimdi arkadaşlar amacımız görüldüğü üzere hepimiz bir yere doğru koşturuyoruz. Birinci olmaya çalışıyoruz. Herkes birbirine hainlik yapıyor burada. Aynı benim arkadaş çevrem gibi <laughs> dermişim. Neyse bakalım. İnşallah arkadaşlarımdan bu videoyu izleyen yoktur arkadaşlar. Şöyle bir gidelim. Soru işaretlerini topluyoruz ve soru işaretlerinden bize özel güçler çıkıyor. Özel güçlerde de bu şekilde hızlanıyoruz. Veya mesela seyir füzesi var. Benden bir önceki rakibe şey atıyor. Füze atıyor arkadaşlar. Öldürüyor onu. Tabii ben bu oyunda bir tık ustalaştığım için şu anda birinciliği kapmış bulunuyoruz. O yüzden ultra şimdilik açmayacağız. 15 derece kazandık gördüğünüz gibi.
Bu arada oyunda level atlama az kaldı. Şu anda Gold 1'deyim. Gold 1'den sonra Diamond 5 geliyor. Az kaldı. Eğer dediğim gibi bu içeriği beğenirseniz bu oyunda sizlerle birlikte Diamond 5'e geçiş yapabiliriz. Evet ama oyun cidden kolay bir oyun da değil. Biraz dediğim gibi ustalaşmak gerekiyor. Büyük ihtimalle bunda kaybedebilirim. Çünkü Diamond olan rakibimiz var önümüzdeki. Ama kaybetmemek için elimden geleni yapacağım. Şöyle bir şey koyalım. <laughs> Kapan koyduk ve rakibimizi kapana sıkıştırdık. Çok güzel hız geldi. Tam hızı kullanırken havada şimşek çaktılar bana. Şöyle eğilelim. Hayır. Burada arkadaşlar bu hızın farklı farklı türleri var. Bilmeyenler için anlatayım ben oyunu. Böyle farklı farklı güçler var. Güçleri kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Seviye açtıkça yeni güçler açılıyor sizler için. Yani her gücün farklı özelliği var. Mesela benim kullandığım özellikte şöyle bir şey var. Hız özelliğinde. Şöyle oyunu bitirdik anlatasıya kadar. Çok hızlı bir şekilde ileriye doğru gidiyor ama karşına bir duvar falan çıkarsa ölüyorsun duvara çarpıp. O kötülüğü var. Ama yani hız bakımından çok etkili oluyor. Duvara çarpmazsanız güzel bir özellik. Bu arada videonun şeyinden midir bilmiyorum. Normalde böyle üst üste birinciliğim pek olmazdı. Bu videoda oldu. Bu arada seviye atladık. Seviye 7 olmuşuz. Yani seviyeyi ben zaten 30. seviyeye getirmiştim. 30 seviye olduktan sonra tekrardan birden başlatıyor. Farklı yetenekler açılıyor. Böyle farklı bir renge dönüyor seviyeniz. Yine hız geldi. Haydi bakalım. Bugün ultra açamayacak mıyız yoksa? Eyvah eyvah. Çarptılar yine bizi. Şu seyir füzesini atalım. Önümüzdeki rakibi öldürdük. Şöyle milleti küçültebiliyoruz arkadaşlar. Biri de beni küçülttü. Jodanik'li arkadaşımız <laughs> küçültmüş beni. O yüzden pek anlamı kalmadı. Aynı zamanda kafama örs attılar. Şu yukarıdan gidelim ya. Farklılık olsun. Üçüncüyüz şu anda. Yarışı üçüncü bitirirsek ultra paket açıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çünkü eyvah eyvah ne yaptın sen Joa? Joda pardon. Bitirdin bizi. Haydi. Olamaz. Bitişe az kaldı. Bir durun be, bir durun be. Arkadaşlar maalesef ki üçüncü olduk.
İlk ikiye giremedik. O zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Ultra paketimizi açıyoruz. Kafa topu 2'de. Hemen gidelim kafa topu 2'ye, şöyle bir dönüşümüzü sağlayalım. Valla güzel bir içerik oldu arkadaşlar bana kalırsa ya. Hani tabii sizlerin tercihine göre hareket edeceğim ben. Yani hep kafa topu 2, hep kafa topu 2, işte topu al oradan oraya at falan filan. Yani onun yerine farklı böyle oyunlarla yine kafa topu 2'nin içinde yapabileceğimiz şeyler de var. Yani bu tarz bir içerik düşündüm. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi gidiyoruz. Ultra paketimizi açıyoruz. Toplamda 230 kartı alacağız. Aynı zamanda en sevdiğimiz karakter Uzay Lord'una kart alacağız. Yani benim en sevdiğim karakter, tabii sizin farklı olabilir. Evet, burada bizim işimize yarayacak olarak artı bir çift golü ekleyebiliriz Uzay Lord'una. Onun dışında pek... Oo, Uzay Lord'una 5 yıldızlı yetenek ama artı 300, %300 taraftar. Onun yerine şöyle artı 10 zıplama falan filan gelseydi çok güzel olacaktı. Keşke yakalayabilseymişiz. Yakalayamadık maalesef. Uzay Lord'umuzun 39 kartı oldu. Gayet güzel. Yani son videolarımızda hep Uzay Lordu ile alakalı oldu. Bir kardeşimiz yazmış. Abi sen Uzay Lordu'nu çok seviyorsun herhalde. Yani öyle denilebilir çünkü en güçlü karakterlerden bir tanesi. Yani Antik Golem'den sonra oyundaki en güçlü karakter Uzay Lordu arkadaşlar, sizin de bildiğiniz üzere. Antik Golem'i almak imkansıza yakın bir şey. Görevleri cidden çok zor arkadaşlar. O yüzden alınabilir olarak en güçlü karakter Uzay Lordu diyebiliriz. O şekilde şimdi ne yapıyoruz? Tekrardan oyun değişikliği. Fun Run'a dönüyoruz. Yine ilk ikiye giremezsek ultra paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Videomuzda 8 dakika olmuş. Yani ben şu anda eğleniyorum. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Bakalım, yorumlarınızı cidden çok merak ediyorum. Lütfen beğendim veya beğenmedim tarzı yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Rakibimizi küçülttük. Şöyle rastgele kullandım özel gücü hiç bakmadan. Alttan gidelim. Altta hızlandırıcı var. Şöyle yine bir hızlanalım. Çarptılar bizi arkadaşlar şimşekle. Yine çarptılar. Bir rahat durun da ilerleyelim ama. Lan ne yaptım ben? Orada bir tık hata yaptık arkadaşlar. Yavaşladık boş yere. Buzların üstünden giderken şöyle havaya doğru zıplayıp aşağı eğildiğinizde daha hızlı gidiyor arkadaşlar. Onu keşfettim oyunda. Yani tabii <laughs> oynayanlar kendileri de keşfetmiş olabilirler.
O şekilde şöyle alttan bir gidelim. Çok kötü yerde çektiler. Hayır. Buzlamayı da çok kötü yerde yaptılar. Tamamdır, sıkıntı yok. Allah'tan rakipler bize uzakmış. Sıkıntı çıkmadı. Birinci olduktan sonra oyundan yani çıkış yapabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Bitiş çizgisini geçtikten sonrası önemli değil. O şekilde hızlı olsun diye ben genelde şey yapıyorum. Bitiş çizgisini geçtikten sonra hemen kapatıyorum. Tekrardan başlıyorum oyuna. O şekilde. Elimizde bir seyir füzesi var. Kullandık. Birini öldüremedik. Arkamızdaki rakip temizledi çünkü herkesi. Arkadaşlar aşağıda soru işareti var. Hemen aşağıya eğiliyorum. Şöyle bir şey yaptık. Birinciliği kaptık yine. Tabii daha yolumuz uzun. Bizi geçebilirler her an. Çarptılar yine bizi. Şöyle yukarıdan gitmek istiyorum. Oyun dondu. Öldük. Yaklaştılar bize. Çok kötü yerlerde kullandım bu hızlandırıcıyı. Hep öle öle gittik. Yukarıdaki soru işaretini de alamadım. Yetişmeyecekler inşallah. Yani oyundaki mesela bu şey yerler oluyor arkadaşlar. Hızlandırıcılar, soru işaretleri falan. Bunların yerlerini öğrenirseniz işiniz çok daha kolaylaşır. Yeni başlayacak arkadaşlar için falan söylüyorum. Öyle. Şöyle bir alttakini seçelim. Bumpy Bros nickli bir harita. Videomuza bir bakalım. 10 dakikayı geçmişiz. Bu son olsun arkadaşlar. Son yarışımız olsun. Arkadan bizi bir çektiler. Şöyle şunu hemen kullanmak istiyorum. Bizi çektiler. Üstüne geri ittiler. Bir şeyler yaptılar. Dördüncü olduk. Olamaz. Yine bir ultra mı açıyoruz yoksa? Şunu bir daha kullanalım. Kimseyi öldüremedim. Bir kişiyi öldürmüşüm herhalde. Ya zaten dördüncüyüm. Neden beni öldürüyorsunuz? Ayıptır, günahtır. Arkadaşlar sanırım bu oyunda dördüncü olacağız biz. Son anda aşağı eğildim. Aşağı eğilmeseydim o elektrik kapanı tutuyordu bizi. Şu anda üçüncüyüz. Yukarıdan gideceğim. 40. Bir tane görevimizi tamamladık. Çarptılar bizi. İyi, en azından üçüncü olarak bitirdik arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Ultra paketimizi açıyoruz. Öncesinde bir tane görevimiz tamamlanmış. Onun ödülünü alıyoruz. Runner Pass var arkadaşlar. Bizim Kafa Topu 2'de de sezon pass var biliyorsunuz. Hemen hemen her oyunda var zaten bu olay.
6630 DP kazanmışız. Şunu alamıyoruz mu ya? Bir sonraki adımda alıyormuşuz. Neyse, dediğim gibi beğenirseniz yine bunu sizlerle birlikte de açabiliriz arkadaşlar. Hemen Kafa Topu 2'ye tekrardan dönüşümüzü sağlıyoruz. Bu arada bu fikir benim aklıma yaklaşık, yani videoyu başlattığım ne kadar olmuş? 12 dakika olmuş. 15 dakika önce falan geldi ya. Hani 2-3 dakika içinde karar verdim. Şu an sınavdan geldim arkadaşlar. Yorgunluktan ölüyorum. Gece 2 saatlik uykuylayım. O şekilde dedim hani bugünün videosunu aksatmayalım. 3'te paylaşıyorum biliyorsunuz videoları. Şu an saat 1.40. 3'e kadar yüklerim videoyu. Dedim videoyu aksatmayayım. Farklı bir şey yapayım. Aklıma da bu geldi. Hemen yaptık bakalım. Son ultra paketimizi de açıyoruz. Şöyle 5 yıldızlı uzay lorduna güzel bir yetenek daha alabilsek çok güzel olur. Az önce bir an 5 yıldızı görünce dedim herhalde boyut zıplama işte şut mut geldi. Gelse çok güzel olurdu. Ama gitti, %300 taraftar verdi. Ama sağlık olsun. Bu sefer 5 yıldızlı yeteneği şeye aldık sanırım. Pilot Sincap'ı aldık galiba. Bakalım ne gelmiş. Evet. Oo, iki tane 5 yıldızlı yetenek. %80 altın artı 10 şut. İşimize yaramaz ikisi de doğrusu. Kara büyücüye kart, Korkunç Jack'e kart, Siber Jack'e. Aa, bunları kart alamıyorduk biz uzun zamandır. Az önceki videoda almış mıydık arkadaşlar? Aman az önceki Ultra'da almış mıydık hatırlayamıyorum ama. Allah Allah. Hiç elmas vermedi arkadaşlar. Çok garip. İnşallah bu olay böyle devam eder arkadaşlar. Çünkü normalde bize biraz bir kart veriyordu. Kalanı elmas veriyordu. Çok ayar oluyordum bu olaya. Şimdi hiç elmas vermedi. Eski karakterlere kartlar verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. İki tanesi verecek. Kutsal Savaşçı, Kubit, Hyde, Lady Harlem falan filan. Ve Uzay Lord'una da kart aldık tabii ki. Umarım bu olay böyle devam eder arkadaşlar. O şekilde. Evet, videomuzu da burada bitirelim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.